Kendimi bildim bileli sakat olarak gördüm. Engelli olarak gördüm. Murat Mahallesi'nde oturuyorum. Arabam var. Kaymakam Bey bana verdi. Allah ondan razı olsun. İstediğim zaman zaten çalışayım, istemediğim zaman zaten çalışayım. Devlet bana maaş veriyor.
Ailenizden bahseder misiniz?
Maaşım var. Benim karım benim bakıcımdır. Ben maaşımı alıyor. Biz şey yapıyoruz. 5 tane çocuğum var. Ben onlara bakıyorum. Anneme de bakıyorum. Annem de kronik hastası. Zaten benim annem 1936 doğumludur. Benim annem yani en az 25 yıldır yataktadır, hastadır. Vallahi engelli olarak bana ben hiç kendimi engelli görmüyorum.
Anlatır mısınız?
Vallahi. Çünkü niye? Benim etrafımda dolu insanlar, dolu şeyler. Kesinlikle bıkmam, kesinlikle.
Neler söylüyorsunuz?
Diğer engellere ben diyorum herkes benim gibi mutlu, güneşli olsun, neşeli olsun. Onlar da gitsin, gelsin, gelsinler. Ne var ki yani? Allah bize yapmış. Allah ne gelirse şükür edeceğiz, değil mi?
Allah sana razı olsun.
Yani birisi bizi vurmamış, bizi sakat etmemiş ki. Allah bizi kaderimizde böyle yazmış, biz böyle göreceğiz. Böyle de devam edeceğim sonuna kadar. Merhaba, hoş geldin.
Kutbettin abi nasılsın, iyisin?
Aleyküm selam. Nasılsın, iyi misin ya?
Allah razı olsun.
Hanifi abi nasıl, iyi mi?
Çok şükür, Allah razı olsun.
Çok şükür. Ne oldu sana ya?
Kutbettin abi ya bunun fermuarı patlamış ya, sana zahmet yapabilir misin ya?
Abi ya hoş safa gelmişsin. Yapacağım ya hemen ya.
Kutbettin abi bu arada Engelliler Günü de kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öpeyim seni abi.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Nasıl?
Ben de bütün engellerin şeylerini kutluyorum.
Keşke bütün herkes senin gibi olsa abi.
Hayırlı ve uğurlu olsun. Aa yapacağım şey bir dikiş atacağım götürürsün.
Tamam abi.
Tamam mı babacığım?
Tamam abi, eyvallah.
Tamam hemen boyatalım, çıkar. Ver bakayım.
Saçları tarayalım.
Tamamdır. 51 yaşındayım, Ağrı'da oturuyorum. 3 tane engelli babasıyım. Çocuklarım engelli 7-8 yaşına kadar hiçbir şeyleri yoktur. 8 yaşından sonra kaslar geriliyor, çocuk düştüğü zaman daha da yürüme yeteneğini kaybediyor. Neler yaptım? Şimdi bunların büyüklerinin üzerinde bütün deneylerimizi yaptık. Doktorlar, büyük hastaneler olsun. Genetik hastalık olduğu için hepsinde oluştu. 3-4 çocukta da aynı hastalık oluştu. Günlük yaşantımız tabi sırada insanlar gibi bizim yaşantımız ayrıdır. Bir sabah kalkar işte çocukların elbiseleridir, çorabıdır. Bir hastaya gerçekten elbise giydirmek bayağı zordur. Her erbabın işi değildir. İşte bakıyoruz, yemektir, çaydır. İşte biraz dışarıdan geziyoruz. Özel günlerimiz oldu mu gidip geziyoruz. Yani gönül ister ki her şeyden insan, bu çocuklar da faydalansın. Elimizde ne gelirse biz de onu yapıyoruz. Şimdi ben eğer onlar Allah bana sabır vermeseydi ben bakamazdım. Ben Allah'tan sabır diledim. Her şeye katlandım. 7 yıl kendim tek başıma baktım. Hala da bakıyorum, onlarla ilgileniyorum. Bir yere gitmiyorum, çalışmıyorum. A'dan Z'ye onların işlerini ben kendi elimle görüyorum. 20 yaşındaki kızımı ben banyoya kendi elimle götürüp yıkıyorum. 3 kişidir günde bir sefer lavaboya giderse 4, 8, 20 sefer ben bunların ihtiyaçlarını gerçekten zordur. Ama Rabbim onun sabrını verdi bana, ben bakıyorum. Zaten onları bir engelli olarak görmüyorum. Hani sabır diledik ya Allah'tan. Allah sabır verdi. Ben eğer gelin işte bu engellidir, şudur, budur. Ben zaten yapamam. Ben onları engelli olarak görmüyorum. Onlar da bana karşı iyidirler. Beni üzmüyorlar. Hiçbir zaman da üzmediler. Ahlak, arpa huyu seçti. Tabiatın minası miydi? Toplumu güzel ahlak yerleştirmiştir.